Merhaba, Bahçevizyon kanalına hoş geldiniz. Ben Alperen Atak. 2025 yılı Şubat ayı içerisindeyiz. Arkadaşlar hava sıcaklığı şu an artı 2 derece fakat kar soğuğu esiyor bir yerlerden. Sizin oralarda hava sıcaklıkları nasıl? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Geceleri de eksi 4 ile 6 arası geziyor. Şimdi bugünkü konumuz malzemelerden de anlayacağınız üzere fideleme toprağı ve çimlendirme toprağı olacak. Bu ikisini ayıracağız. Çünkü her ikisinin de malzemeleri ve oranları farklı. Bunlara değineceğiz. Doğru bilinen yanlışları ayırt edeceğiz. Arkadaşlar öncelikle malzemelerimizden bahsedeyim. Benim burada temin ettiğim komşumdan aldığım hazır fide toprağı var. İnce granül halinde elenmiş bir şekilde. İçerisinde ne ihtiva ediyor? Şurada görmüş olduğunuz kokopit veya Hindistan cevizi lifi diye tabir edilen Hindistan cevizi lifi var ve beyaz tanecikler. Şurada görmüş olduğunuz perlit ve içerisinde kompost var. Yanmış, çürümüş kompostumuz var. Hazır fide toprakları bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. Burada benim diğer bahçemde çürüttüğüm, ayrıştırdığım kompostum var. 1,5 yıllık siyah, tam yanmış bir kompost. Bunun dışında ben bu malzemelere değinmeden önce arkadaşlar fideleme toprağında kesinlikle eleme yapıyoruz. Bakın çünkü her ne kadar da çürümüş olsa da yapısı itibariyle bunlar tohumların çimlenmesinde engel oluşturacak. Dolayısıyla eledim. Bakın böyle büyük granüller halinde kaldı bu. Burada bir de şuna değinmek istiyorum. Daha önce hazır fideleme toprakları aldığımda bazen hüsrana uğradığım oldu. Açıkçası içinde perlit yoktu ya da böyle kocaman tahta parçacıkları, kompost kalıntıları vardı. Dolayısıyla fideleme toprağını Almanya genelinden ya da diğer Avrupa ülkelerinden Aldi'den en uygun fiyata en iyisini alabilirsiniz. Yani tabii ki diğer büyük yapı marketlerde daha iyileri var. Fiyat olarak 2-3 kat pahalı olduğu için Aldi'yi tercih edebilirsiniz. Tavsiyedir, reklam değildir arkadaşlar. Tabii herkesin görüşüne de saygım var. Burada kompostumuz var. Bu şekilde. Yani diğer bahçemden 1,5 sene çözündürülmüş bir kompost. Burada dere kumu var arkadaşlar. Yani esasında bu doğru söylemek gerekirse benim toprağımın 50 santim altında, 40-50 santim altında bu şekilde bir dere kumu var. Bu daha önce benim bahçemin olduğu koloniden Tuna Nehri geçiyormuş. Tuna Nehri'ni yapay bir kanal yaparak başka bir tarafa yönlendiriyorlar. Tabii kalıntılar kaldığı için ben bunu Toprak altından alıyorum bazı dönemler. Bu şekilde kullanıyorum çimenlerimde genelde. Fideleme toprağında kullanmıyorum. Fakat bunu kullanmak isteyenler açısından bugün anlatacağım. Arkadaşlar bir de şuna değinmek istiyorum. Fideleme toprağı şöyle gösterecek olursak, yani bu şekilde dökülmeli. Bazen görüyorum taşlı, çakıllı veya ağır milli toprak kalıntılı dere kumu topluyorlar. Ben bunu önermiyorum çünkü fide toprağınız veya çimlendirme toprağınız son derece gevşek olmak zorunda. O topraklar bir müddet sonra yani çökme yapacağı için o kumu önermiyorum. Burada bahçe toprağım var arkadaşlar, bu şekilde. Benim bahçe toprağım kompost da içeriyor. %20 kum içeriyor. Humus içeriyor. Onun dışında hayvan gübresi de içeriyor. Esasında ben tek başına bundan sadece buna biraz daha kum ekleyerek veya biraz daha torf ekleyerek de çimlendirme yapabilirim veya fideleme yapabilirim. Fakat daha gevşek bir, daha verimli olması açısından başka bir karışım uyguluyorum. Onu da birazdan göstereceğim size. Burada da daha önceki videolarımızdan gösterdiğim köstebek toprağı var arkadaşlar. Şöyle köstebek toprağı bahçe toprağına göre daha gevşek olur. Hayvanın yapısı gereği yani un ufak eder toprağı. Bunu da şayet bulabiliyorsanız, bulamıyorsanız normal bahçe toprağı. Arkadaşlar burada şöyle önce göstereyim. Daha önceki videolarımda torf ve Hindistan cevizi lifi veya kokopiti incelemiştik. Burada benim çiftçi bir arkadaşımdan elde ettiğim Hindistan cevizi lifi var. Tabii ki şöyle bir farkı var arkadaşlar. Bu şekilde blokları genelde ılık suyla çözündürdüğünüz zaman 10 litre gibi, şurada 5 litre bir kap, bu kapların hepsi 5 litre. Yani bunu çözündürdüğünüz zaman iki kabı doldurabiliyor. Fakat bu ben temin ettiğim ürün bir tık pahalı ama 70 litreye bedel arkadaşlar. Diğerlerine göre de ağır, bir tuğla ağırlığında. Bu da bu şekilde. Burada çözülmüş halini görüyorsunuz. Tütün renginde. Şöyle ben bunu sıcak suyla çözelttim. Burada arkadaşlar perlit var. Perliti de diğer videolarımda perlit ve vermikülite değinmiştim. O videoyu izleyerek ne olduğunu anlayabilirsiniz. Aralarındaki farkları çözebilirsiniz. Burada anorganik veya inorganik perlitimiz var. Burada da vermikülit var arkadaşlar. Vermikülit de perlit gibi anorganik ve inorganik bir malzemedir. Bu da bu şekilde. Burada da arkadaşlar 2 yıl yanmış, 2 yıllık bir büyükbaş hayvan gübremiz var. Bu bir tık kalın. Ben bunu bir ince elekten daha geçireceğim.
<coughs> Bu da bu şekilde. Burada da kendi ürettiğim hümik asit var arkadaşlar, şu şekilde. Bunlar böyle. Şunu kaldıralım. Yani bunu değerlerini, oranlarını size vereceğim ama yapmak zorundasınız, zorunda değilsiniz. Biraz geniş çaplı bir ürün yelpazesi sundum. Yani kim ne elde edebilirse, kim ne bulabilirse diyerek yani herkesin bulabileceği malzemeleri elde etmeye çalıştım. Yani bu platformda görüyorum bazen mesela şu şekilde kullanıyorlar. Örnek veriyorum, hümik asit, Hindistan cevizi lifi veya perlit kullanıyor. Veya bazıları torf kullanıyor, perlit kullanıyor, hümik asit kullanıyor. Ya da örnek veriyorum bahçe toprağı kullanıyor. Ben istedim ki bu malzemelerden kim hangisini temin edebilirse ona göre bahçe toprağı, fideleme toprağı veya çimlendirme toprağı elde etsin. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi tanıdığımıza göre ben şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Burada yani masada yer kaplamaması için ben bu şekilde ufak bir viyol gösterdim. Getirdim size. Burada da fide ekim kaplarımız var. Burada da daha büyük, bu 1 litrelik. Bu da 0,3'lük bir, pardon 0,2'lik bir fideleme kabı. Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğunuz fideleme kabı değildir. Bu viyoldür. Viyol ne içindir? 3 parmak. Yani benim ellerim büyük. Benim tabirimle 3 parmak veya 5 santime gelene kadar, yani serası olmayanların evlerinde cam arkalarında yeteri ışık oranında çimlendirebilmesi içindir tohumu. Bunlar da bir sonraki aşamadır. Yani şayet hava sıcaklığı uygun gitmezse, hala soğuksa da fidenin yeterli elementi alabilmesi için de sonra da daha büyük böyle kaplara veyahut da geri dönüşüm amaçlı bu şekilde kaplara ekiminizi yapabilirsiniz. Yani şayet viyolünüz ya da ekim kabınız yoksa daha önce bir video sunmuştum. Alternatif olarak geri dönüşüm açısından ve paranızın cebinde kalması açısından bu şekilde kaplar göstermiştim. O videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi demek istediğim arkadaşlar, bu kapta yani 15-20 santime kadar fide büyütülmez. Ne yapabiliriz o durumda? Bu şekilde kaplara veya bunlara aktarabiliriz. Tabii ayrıştırma işlemini yaptıktan sonra, belli bir boya geldikten sonra bu kap küçük gelecektir. Tabii ki daha büyük viyoller de var ama hobi yetiştiricileri ya da daha küçük bahçesi olanlar için her örnek veriyorum 20 çeşit domates veya 20 çeşit biber veya 8-10 kök patlıcan için bu şekilde kaplar çok büyük gelecektir. Dolayısıyla ne yapıyoruz? İlk önce bunlara ekebiliriz. Sonradan bunlara dediğim gibi aktarabiliriz. Peki bu durumda ne yapabiliriz arkadaşlar? İlk başta tohumlar hassas olduğu için bunu şöyle açıklayayım. Bir bebeğe bir yaşına kadar nasıl bal veremiyorsak çimlendirme toprağını da hayvan gübresi veya kompostla karıştırıp ağır bir ürün ya da ağır bir fideleme toprağı ya da çimlendirme toprağı elde etmemiz yanlış. Tabii bazıları F1 üretim ekiyordur, güçlüdür vesaire ama her tohum öyle değil. Tohumlarınızın köklerinin yanmaması için hafif bir karışım sağlayacağız. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Hemen şuradan göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar benim bahçe toprağım var. Şayet bahçe toprağınız varsa bahçe toprağı, yoksa burada görmüş olduğunuz köstebek toprağı. Tabii köstebek toprağı daha verimli olur. Çünkü yabancı ot tohumu daha az olur ve daha kum gibi ince olur arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şuna değinelim. Şayet siz derseniz ki ben bunda çimlendirmek istemiyorum, ben direkt tohum yapmak istiyorum. Bahçe toprağımda iyi değil, verimli değil. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynen şu şekilde bir karışım yapıyoruz. Bir ölçü bahçe toprağı, ondan sonra bir ölçü yanmış hayvan gübresi bu şekilde. Bir ölçü dere kumu. Arkadaşlar dere kumunu bulamazsanız şayet olur civarınızda yoktur. Yapı marketlerden bitki kumu diye kum alabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum şunu da dere kumu olacak. Deniz kumu zaten olmaz. Bunu söylemenin anlamı yok da yine de söyleyeyim. Kedi kumu veya kuş kumu almıyoruz. Özellikle kedi kumunu başka videolarımda da söyledim. Arkadaşlar kedi kumunda parfümel maddeler var ya da kimyasallar var. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Şimdi buraya ne ekledik? Dere kumu ekledik, hayvan gübresi ekledik, bahçe toprağı ekledik. Ondan sonra bir birim de kompostumuzdan ekliyoruz. Arkadaşlar bu karışımı homojen olana kadar karıştırıyoruz. Şimdi burada bu ne oldu bize? Fide toprağı oldu arkadaşlar. Yani çimlendirme toprağı olmadı. Bakın şöyle bu şekilde bir karışım olacak. Gevşek bir karışım oluyor. Dolayısıyla çökme yapmayacak. O ilerleyen günlerde de fidelerimizin bakımıyla ilgili, havalandırmasıyla ilgili de videolarımız olacak. Bu size bir fideleme toprağı oldu. Dörtlü bir karışım oldu arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi şayet siz derseniz ki ben tohumlarımı ziyan etmek istemiyorum. O zaman da ne yapacağız arkadaşlar? Buradan bir birim bahçe toprağı, Bir birim gördüğünüz üzere karıştırıyoruz. Dere kumu. Onun sonrasında şayet bulabilirseniz kompost, bulamazsanız arkadaşlar yapı marketlerden alacağınız bitki toprağı veya çiçek toprağını bu şekilde ekleyebilirsiniz. Bakın burada çimlendirene kadar hayvan gübresi atmadım. Çünkü hayvan gübresi komposta göre 3 kat daha güçlüdür arkadaşlar. Burada üçlü karışım yaptık. Bunu nerede uygulayacağız? Tohumlarımızı çimlendirene kadar arkadaşlar. Tabii bunu iyice karıştırıyoruz. Bunu da buna ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Fakat diğer karışımımız, dörtlü olan karışım diğer büyük kaplar için. Yani bunda 4-3 parmak veya 5 santime gelene kadar yetiştirdik. Sonrasında dörtlü karışımı. Dörtlü karışımda ne vardı? Hayvan gübresi. Arkadaşlar olay bu şekilde. Şimdi şayet siz derseniz ki yok ben bu malzemeleri temin edebilirim, daha güçlü bir fide toprağı veya çimlendirme toprağı istiyoruz derseniz o zaman çimlendirme toprağından bahsediyoruz. Arkadaşlar ben kendi oranlarımdan bahsedeceğim. Ben nasıl yapıyorum? Bakın ben çimlendirme toprağında bu şekilde 3 birim kokopit kullanıyorum. Buna 1 birim köstebek toprağı ya da bahçemin toprağından ekliyorum. Sonrasında yarım birim perlit kullanıyorum. 3'te 1 oranında da vermikülit kullanıyorum. Arkadaşlar buradaki karışım çimlendirme için, yani 3 parmak ya da 5 santim bebek fideler için. Karışımımızı güzel homojen ettik. Karıştırdık. Arkadaşlar ne kadar lazımsa o kadar yapın karışımınızı. Bakın bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde bu çimlendirme toprağıdır. İlerleyen günlerde tohum ekimini de göstereceğim size. Tohumlar kaç santime dikilir, hangi tohum ne aralıklarla dikilir, buna da değineceğim. Bakın burada bu şekilde çimlendirme toprağımız oldu. Çimlendirme toprağından kastım nedir? Arkadaşlar tohumlar ilk başta bir bebek gibi oldukları için çok fazla yanmış hayvan gübresi veya komposta çok fazla ihtiyaç duymazlar. Çünkü bilen bilir, yani tohum suda bile filizlenir arkadaşlar. Nemde bile filizlenebilir tohumun durumuna göre. Dolayısıyla fidelerin köklerini, tohumların köklerini yakmamak ve şımarık büyümeleri, palazlanmamaları adına bu şekilde hafif bir karışım uyguluyoruz. Bu şekilde. Şayet 5 santimi geçti. Onun sonrasında ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer farklı bir uygulama yapıyoruz. Yani şu kaplara veya bu kapa ekebilmek için, bundan buna aktarabilmek için o zaman da bakın şunu bir aktarayım. O zaman da bir birim köstebek toprağı veya bahçe toprağınızdan 2 birim kokopit, daha sonrasında bir birim kompost ve bir birim yanmış hayvan gübresi. Şimdi burada ne ekledik? Bahçemizin toprağını ekledik. Bahçemizden kompostumuzu ekledik. Yanmış hayvan gübremizi ekledik. Hindistan cevizi lifimizi ekledik. Şimdi burası hem mineral bakımından hem elementler bakımından zengin oldu. Torfumuz burada suyu tutacak. Aynı zamanda gübrelere tutacak. Peki bize burada ne lazım? Hava akışı ve bir miktarda suyu tutması açısından ve fazla suyu direne etmesi açısından bir birim perlit. Daha sonrasında yarım birim vermikülit. Arkadaşlar şimdi bunu karıştırdık. İyice homojenize ettik. Bakın şöyle göstereyim. Gayet zengin bir karışım oldu. Şimdi burada çimlendirdik tohumumuzu. Daha sonra buraya aktardık. İlerleyen günlerde bunu da göreceksiniz. Şunu tohum olarak düşünelim. Diyelim bunu ektik arkadaşlar buraya. Bakın buna kapatma olması açısından tohumumuzu ektik buraya. Ya da buradan buraya aktardık. Fide olarak düşünün. Şimdi burada şu şekilde bir karışım yapacağız. Herhangi kompost olur veya bahçe toprağı olur veya köstebek toprağı olur. Arkadaşlar kabımızın 3'te 2'si kadar toprağı koyuyoruz. Kabımızın 3'te 1'i kadar da vermikülit koyuyoruz. Şimdi bu karışımımızı kapak olarak yapacağız. Vermikülitin burada görevi ne? Siz ilerleyen dönemlerde bahçenize aktardığınız fidenizi arkadaşlar vermikülit sıvı gübrelerinizi veya yanmış hayvan gübrelerinizin direkt köke inerek yanmasını engelleyecek. Vermikülit ne yapacak burada? Şu şekilde üzerine kapak yapacağız.
Bakın bu şekilde kapak yaptık. Fide burada diyelim veyahut da tohum. Vermikülit sıcak tutacak arkadaşlar. Veya sizin verdiğiniz gübre oranını ya da sıvı gübre oranını tutturamazsanız kendisine kumbara gibi çekecek. Yavaş yavaş salınımını sağlayacak bitkilere. Hem de sıcak tutacak. Yani bitkinin gelişimini sağlayacak. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında şuna değinmek istiyorum. Şayet perlit bulamazsanız dedik ki mineral açısından zengin olduğu için dere kumu. Vermikülit bulabilirsiniz, bulamazsınız. Şayet bulamazsanız ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bu diyelim fidemiz burada. Fidemizin sıcak durması açısından samandan veya kuru otlardan tohumsuz buraya bir malçlama yaparak buranın hem hava almasını hem de sıcak tutmasını sağlayabilirsiniz. Onun dışında şayet Hindistan cevizi lifi bulamazsanız ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar hızar talaşı veya odun talaşı bulabilirseniz tabii eleyeceksiniz, büyük parçaları ayıracaksınız. Yani şu şekilde içerisinde kaba şeyler olmayacak. Ne kadar ince olursa daha iyi olur. Bunu bir taşım kaynattıktan sonra süzüyorsunuz suyunu. Ondan sonra soğuduktan sonra bu şekilde kokopit gibi de kullanabilirsiniz. Yalnız neden kaynattık derseniz arkadaşlar, eğer şayet kaynatmazsanız talaş küflenme yapar topraklarınızda. Yani kaynattınız, hem şişecektir, su toplayacaktır bünyesine. Dolayısıyla bu şekilde de verdiğim birimlerle talaşta kullanabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Umarım sizler açısından iyi olmuştur. Yalnız bir de şuna da değinmek istiyorum. Şayet bu malzemelerin hiçbirini bulamazsanız dediğim gibi bir birim toprak, onun dışında bir birim dere kumu ve bir birim kaynatılmış, süzülmüş, soğutulmuş odun talaşını da karıştırarak fide toprağı yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız fide toprağından sonra ne yapabilirsiniz? İlerleyen günlerde göstereceğim onu. Kimyasal kesinlikle kullanmıyoruz. Ben kendim kullanmıyorum. Sıvı gübrelerle de buraya ince ince takviye yaparak onu da göstereceğim diğer videolarımda. Bu şekilde fideleme veya çimleme toprakları elde edebilirsiniz. Arkadaşlar vermiküliti diğer videolarımda dedim ki görebilirsiniz. Bu ikisini inceledik ve burada Hindistan cevizi veya kokopiti torfla inceledik başka bir videomda. Bu arada kesinlikle torf önermiyorum arkadaşlar. Ne fideleme toprağında, ne çimlendirme toprağında, ne de bahçenizde önermiyorum. Çünkü hem yani çevrecilik açısından hem de torf yataklarını Canlıların paylaşması gerekiyor. Canlıların yani bitkilerin barınması açısından torf yataklarına zarar veriliyor. Dolayısıyla o videomu da izlerseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Umarım faydalı olmuştur. Görüşlerinizi, önerilerinizi videoların yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani dilerseniz de şu şekilde merak ettiğiniz konuları yorumlarda belirterek bana yardımcı olabilirsiniz ki yani ben de size sorunlarınızın kaynaklarını çözmeye çalışayım. Yani biliyorsam biliyorumdur, bilmiyorsam bilmiyorumdur. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Almanya Nürnberg'den herkese selamlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.